İstanbul'un en büyük su ihtiyacını karşılayan Kırklareli'nin Vize ilçesinde bulunan Kazandere ve Pabuçdere barajlarında su doluluk oranı %30'ların altına inmiş durumda. Hocam şimdi Trakya'da bulunan ve İstanbul'un en büyük su ihtiyacını karşılayan Kazandere ve Pabuçdere barajlarının su seviyesi %30'lara kadar indi ve özellikle Kazandere Barajı'nın bir bölümü kurudu. Bunun nedeni nelerdir?
Evet, bunun nedenlerini birkaç cümlede özetlemek çok kolay değil ama şunu biliyoruz ki bu iki zikrettiğiniz barajda su seviyesi oldukça düşük seviyelere kadar indi. Bunlar biliyorsunuz İstanbul'un içme ve kullanma sularının temin edildiği Trakya bölgesindeki iki önemli barajları oluşturuyor. Trakya bölgesi aslında Türkiye ortalamasına göre Türkiye ortalamasına yakın bir yağış almasına rağmen son zamanlarda, son yıllarda bu bir kuraklıkla beraber düşen yağışlarda bir azalma meydana geldi. Buna çevresel koşullar ve özellikle iklim değişikliği, küresel iklim ısınmanın sonucu olarak meydana gelen iklim değişikliğinin sebep olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii sonbahar ayları içerisindeyiz. Bu dönemde yağışların olması beklenir tabii ama mevsim normallerinin altında bir yağış seyrediyor. Zaten yağışların da barajlara geçme ve barajları doldurma oranları da belirli bir yüzdenin üzerine çıkmıyor. O nedenle gerçekten bölgemizde iklim değişikliğinin etkilerini, barajlardaki suların azalmasını, içme ve kullanma su kaynaklarımız üzerindeki baskıyı yeniden gündeme taşıyor. Yeniden bizleri bu konuya dikkat çekmemize sebebiyet veriyor.
Hocam peki iklim değişikliğinden kaynaklanmış olabilir mi? O da bir faktör müdür acaba?
Tabii ki yani iklim değişikliği biliyorsunuz hem mevsim anomalikleriyle, ekstrem iklim olaylarıyla hem de kuraklıklarla kendini gösteren bir fenomen, bir olay, olgu. Kimi yerlerde, kimi dönemlerde yağışlar şiddetini artırabiliyor. Kimi dönemlerde de böyle kuraklıklar meydana gelebiliyor. Bu bölgede de son zamanlarda kuraklık olarak kendisini gösterdiğini düşünüyoruz iklim değişikliğinin.